Ve ondan sonra da onu mahkum ediyorsunuz. Yapmayın. Unutmayın ki bu millet sizle birlikte savaşmıştı da. Tarihi de unutmamanızda yarar var diye düşünüyorum.
Bu olay karşısında yayın günü konuk olan ünlü müzisyen Erol Büyükburç'un Alman asıllı eşi Ute de büyük tepki göstermişti.
Das finde ich sehr kleinbürgerlich und kleinkariert.
Ute Hanım diyor ki bu gerçekten küçük kariyerli insanların yapabileceği ancak basit bir hareket tarzı diyor. Böyle yorumladı.
Nihat Kesici tüm bu yaşananlar karşısında sessiz kalmamış, avukatı aracılığıyla davaya itiraz etmişti. Ancak Avrupa'da 7 günün yayını da önemli bir etki yaratmıştı. Dava sonuçlandı, mahkeme geri adım atarak bayrağını asması için hiçbir engel yoktur dedi.
Kendi açıklamalarına göre açıklama yaptılar ve dediler bayrağınızı asabilirsiniz. Yani bizi ters anladınız, yanlış anladınız diye şey yaptılar. İlk mahkemede hemen kazandık yani.
Nihat Kesici mahkemeyi kazanmıştı kazanmasına, ancak onu üzen tek olay bu değildi elbette. Türk bayrağı astığı için bölücülükle suçlanan Kesici bu süreçte kimseden destek görmemişti. Programımızı izleyip harekete geçen konsolosluk dışında.
Hiçbir yerden destek görmedim. Ya ancak işte bir sizin kanalınızda konsolosluk üzerinden çok destek gördüm. ATV'ye teşekkür ederim. ATV'nin sayesinde bu olay konsolosluğa iletildi. Konsolosluktan ben arandım. Ondan sonra avukatıma teşekkür ederim. Avukatım da çok uğraştı çünkü.
Kesici ailesi mahkemenin lehine sonuçlanmasıyla rahat bir nefes aldı. Ancak bu tatsız olay ülkede zaman zaman yaşanan çifte standartı bir kez daha gündeme getirmiş oldu. Evet, mahkeme geri adım attı. Önemli bir yanlıştan döndü. Bu yanlıştan döndüğü için de yanlıştan dönen yargı elemanlarına da buradan teşekkür ediyoruz. Sayın Dişli, ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Şimdi bakın orada bir Türk iş adamı Sadık Deveci bir turnuva düzenliyor. Hatta yarı finallerde Türk Spor güçlü bir takım şey olsun diye, jest olsun diye çekiliyor. İşte Alman takımları orada dostluk işte tazelensin vesaire. Öbür tarafta ya benim o zaman da yaptığım çağrı gibi izlediniz işte. Yani ben omuz omuza savaşmış milletiz. Ya senin Türk bayrağınla ne işin var kardeşim? Yani ne diyorsunuz siz bu işe?
Aslında konsept olarak da yanlış. Yani Avrupa Birliği çeşitli farklılıkların birliği. Farklılıkları yaşatmak için bir sürü de şeyleri var, programları var. Müzakere ederken bu farklılıkların yaşatılması konusunda muazzam şeyler var, zorlukları var, kanunları, kuralları var. O çerçeveden baktığınız zaman da anlamsız.
Yanlış.
Yanlış, anlamsız. Ama Arkadaşın gayretine ve bilincine de burada saygı göstermek lazım. Avukatını bulmuş, gerekli girişimleri yapmış, yaptığının doğru olduğuna inanıyor. Zaten bu ulusu sevmek böyle oluyor. Milliyetçilik de böyle oluyor. Yani ben milliyetçiyim, ben senden daha milliyetçiliyim demekle milliyetçi olunmuyor. Vatanseverlik olmuyor. <laughs> Böyle oluyor.
Böyle oluyor değil mi?
Ve bu bilinç çok önemli.
Yani
Deveci kardeşimiz de yurt dışında tabii küçümsediğim açısından söylüyorum. İlk gittiklerinde lisan yok, yol yok, yordam yok. İlk aşamada orada tutunabilme gayreti vermiş. Kimse çoluğuyla çocuğuyla ilgilenememiş. Şimdi üçüncü nesil gerçekten aynı Avrupa'da olduğu gibi haftanın bir gününü çocuklarına ayırıyorlar. İşte bu kulüpler, bunların yaşaması, bunların başka ortamlara kaymaması çok önemli. Türkiye'de bile en büyük başımızın derdi, belası bu internet kafeler. Bu internet kafelerde ne oluyor, ne bitiyor, neler seyrediliyor. Kontrol altına almaya çalışıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ama spor sayesinde birçok gencimiz, birçok çocuğu o bataklıktan kurtarmış oluyorlar. Hem çocukluğu gelişiyor, kendisini gösteriyor, karakteri gelişmiş oluyor, rekabeti öğrenmiş oluyor. Hem anne babayla birlikte gayret gösteriyor. Çünkü ben de yaşadım. Çocuğunuzla beraber gitmezseniz antrenör sizin çocuğunuza sen bu hafta oynama diyor. Şeye getirmezseniz çocuğunuzu antrenmanlara, sen antrenmana çık, çok iyisin. Baba benim antrenman yapmama gerek yok, ben çok iyiyim, süperim. Ama oynatmıyor beni. Hayır, aynı gayreti göstermezseniz, aynı disipline uymazsanız sen ne kadar iyi olursan ol, sizi oynatmıyor. Bu disiplini de almaları bakımından muazzam bir şey yapıyor. Tebrik etmek lazım. Yine söylediğim gibi yani sizin katkınız muazzam. Konsolosluğa duyurmanız ve onların da ilgi göstermesi de çok güzel bir olay. Zaten artık bizim valilerimiz, kaymakamlarımız, konsoloslarımız, büyükelçilerimiz de birer tüccar gibi, birer iş adamı gibi Türkiye'yi orada yöneten, Türkiye'yi orada tanıtan, Türkiye'nin oradaki sıkıntılarını hakikaten iş üzerinde takip eden kişiler olmaya başladılar. Büyük gayret içindeler.
çok önemli. Bir de tabii
Olmaya başladılar belki yanlış bir kelime ama şimdi büyük gayretler gösteriliyor. İmkanları da arttı. Eskiden hatırlıyorum Rotterdam'da bir başkonsolosluk binamız vardı. İşe gidiyorsunuz, kış günü 40 kişi kuyruk olurdu. İçeride çünkü oturacak yer yok.
şimdi konsolosluklar da giderek düzenleniyor.
Şimdi içeride güzel kahvesini içebiliyor, oturabileceği alanlar var.
Evet.
Bir tek sıkıntımız bu sigara meselesini hala orada <laughs> yürütüyoruz.
Evet.
Onun için gene oturma ortamı olmuyor ama.
O konsoloslukların dışında tabii sigara <laughs> içip orada soğuk da olsa bekleyenler var.
<laughs> Evet, bekliyor.
Fakat ben çok özetle şunu söyleyeyim.
Sonuçta yanlışlar. Tabii ki Almanya'yı mahkum etmek söz konusu değil böyle bir olay. Münferit bir olay.
Tabii.
Ve şunu söyleyeyim ben size. Hessen eyaletinde seçimler yapıldı. Roland Koch biliyorsunuz başbakan. Türklerin üzerine oynadı. İşte dedi, sınır dışı edilecek en ufak bir suçta Türkler vesaire. Şimdi onu uzun uzun ilerleyen programlarda konuşacağız ama Türkler aleyhindeki propaganda Roland Koch'a politikada tokat attı.
Evet.
Tokat attı. O istediği oyları da alamadı ve bunu görüyoruz artık. Yani bir defa Türkler bulundukları ülkelerin vatandaşlığını geçtiler önemli ölçüde. Dolayısıyla ellerinde bir de oy imkanı var. Oy hakkı var. Oy hakkı olunca da doğrudan doğruya siyasette etkiliyorsunuz.
Siz VTR'ye başlamadan önce bir şey söylediniz. Birlik, beraberlik bir çatı altında toplandılar. Şimdi sadece Köln'de 1500'e yakın Türk derneği var. Hemşerilik dernekleri var, iş adamları dernekleri var. Aklınıza ne gelirse, hani adeta Kanarya severlere kadar. Köln'de 1500 dernek var. Ne oluyorsunuz o zaman? Bütün gücünüzü bölüp parçalamış oluyorsunuz. 3 kişi, 5 kişi bir arada <coughs> dernek kurmuş oluyor. O dediğiniz potansiyeli muazzam, muazzam.
Şimdi iş adamlarının yaptığı çok önemli bir şey. Yani bütün iş adamları dernekleri bir araya geldi. Bunu detaylı işleyeceğiz.
Şimdi diğer alanlarda da bu Avrupa Türk Demokratlar Birliği genç arkadaşların, lisan bilen, orada yetişmiş. Her biri ya devlette ya kendi işinde söz sahibi arkadaşlar da bir araya geldiler. Avrupa, bu herhangi bir politik şeyler olmayan, yine oradaki, yurt dışındaki, şu anda Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, Avusturya'da, Fransa'da örgütlenmeleri var.
Değil mi? Örgütlenmeleri var, evet.
Tüm diğer dernekleri de bir araya toplayıp önemli faaliyetler yapıyorlar. Mesela Hollanda'da Avrupa Türk Demokratlar Birliği bir şey başlattı. Orada biliyorsunuz Ermeni meselesini kabul etmedi diye listeden atılan arkadaşları yer tuttular.
Evet, Türk.
Bir arkadaşı, Türk arkadaş desteklediler. Partisi hiç kazanamadığı halde o arkadaş milletvekili seçildi. Yanına bir Hollandalıyı da getirdi. D66 partisinden böyle oluyor.
İşte, ama işte böyle. Yani Hollanda'da Büyükelçimiz Sayın Alpar'la da söyleşi yapmıştık.
Birliktelik böyle oluyor.
Yayınladık onu da geçtiğimiz haftalarda. Geçen haftada, önceki haftada bölerek yayınladık. Çünkü önemli mesajlar vardı. Onun bir mesajı var. Diyor ki bu ülkede politika yapıyorsan bu ülkenin politik kurallarına göre davran.
Aynen öyle.
Sen burada politikanı yap diyor. Orada çok önemli de bir mesaj verdi.
Aynen öyle.
Sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 gün ilerleyen dakikalarda yine sürprizlerle karşınızda olacak. Bu arada şimdiden bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Avrupa'da 7 günde bu hafta bir çifte Uludağ'da tatil imkanı vereceğiz ve hemen 45 gün içerisinde ya da 2 ay içerisinde bunu kullanabileceksiniz. Tabii ki Bagdat'ta yaptığımız kampanya devam ediyor. Onu da ayıracağız ama unutmayın bir çifte tatil imkanı geliyor. Hazırlıklı olun. Avrupa'da 7 günden ayrılmayın. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız efendim.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Bagdat'ın sunduğu Avrupada 7 Gün devam edecek.